<clears throat> Selamünaleyküm sevgili arkadaşlar, sevgili dostlar. Arkadaşlar, bildiğimiz gibi arılar bir aydır, bir ay geçkindir dışarı çıkmıyor. Daha doğrusu dışarı çıkamıyorlar arı kuşlarından dolayı. Arılar dışarı çıkamayınca doğadaki polenden mahsur kalıyor. Kovana polen getiremiyorlar. Kovana polen gelmeyince de ister istemez yavru problemi başlıyor. Analar yumurtlamıyor. <clears throat> Arkadaşlar bugün herhalde arı kuşu denilen illetler gitti gibi. Hiç sesleri duyulmuyor. İlk defa arı dışarı çıktı. Yavru kontrolü yapıyoruz. Şu anda bu çerçevede çok güzel yavrusu var. Arkadaşlar aklımızca yavru kontrolü yaparken de maalesef polen sıfır. Arılarda polen şu anda yok. Varsa da çok az bir poleni var. Kendi elimizde bulunan polenlerimizden gördüğünüz gibi arılar da poleni buldu, saldırdı. Polen takviyesi kafamıza göre bir şeyler yapmaya uğraşıyoruz. Bu şekilde gözlere bakacağız. Arının yavru atımı hızlanacak mı? Fark edecek mi? Bunu böyle şekilde vereceğim. Arkasından bir şerbet vereceğim arkadaşlar. Bunun üzerine ister istemez bir şerbet basmak isteyecek. Bu şekilde yavru atımı hızlanacak mı? Göz bekleyeceğiz. Şurada bir arımız vardı. Orada kapağı kapalı olan anatsızdı. Geçen ana verdik. Arkadaşlar muhteşem yumurtlayan ana orada yumurtlamamaya başladı. Yumurtlamıyordu. Sebebi tabi bugün açtığımda başlamış arı yumurtlamaya. Çünkü arı dışarı çıkmaya başladı bugün. Büyük ihtimalle kovanda çünkü polen sıfırdı. Polen olmadığı için ana yumurtlamıyor. Çünkü bugün yumurta atmaya başlamış. Arı dışarı çıkmış. Az da olsa birkaç polen bulmuş. Polen bulan arılar onun müjdesini verince benim fikrim ana da yumurtlamaya başladı.
Ona da bu şekilde polen takviyesi yaptık. Gözlemlememiz onda daha iyi olacak. Çünkü çok az bir yumurta var. Yumurtanın çoğalması, azalması verdiğimiz polenin işe yarayıp yaramadığını ortaya çıkaracak. Burada yavru var ama bizim istediğimiz gibi değil. Bu yüzünde daha güzel yavru var. Bu çerçevede de güzel. Her şeye rağmen güzel yavrusu var olanlarda muhteşem. Yavrular düşmüş. Buradan bir iki çerçeve azaltacağız bunları. Fazla çerçeveler var. Onları alacağız. Bu yüzüne polen koyacağım. Eğer faydası olursa bu pete polen atması lazım. Bunun karşısına yavru atması lazım. Git kızım. Umarım ben işe yarayacak diye düşünüyorum ama umarım yarar. Çünkü doğadan gelen bizim taze polenimiz. Çünkü biz poleni kurutmuyoruz. Difrizde -20'de muhafaza ediyoruz. Bunda yavru var. Mecburen ona yapacağız. Bunun da bu yüzüne. Bu şekilde arkadaşlar. Bunu da koyalım, arılar çeksin. Bu şekilde arkadaşlar bunları gözlemleyeceğiz. Verdiğimiz polenlerin karşılarında muazzam bir yavru popülasyonu olmasını düşünüyoruz. Birazdan bir şerbet vereceğiz bunlara. O polenlerin üstüne illaki bir şey koymak isteyecek. Arkadaşlar umarım işe yarar. Sevgi ve saygıyla kalın. Allah'a emanet olun.